Olmuş mu?
Hı. Düzeltelim. Oldu. Demir, emin misin?
Neyden?
Bu Nihal konusundan. Daha önce birkaç kere söyledi. Dedikoduyu ben yaymadım dedi. Hatta yemin etti. O zaman inanmadın. Şimdi niye inanıyorsun?
Ama o zaman söylediklerinin bir mesnedi yoktu. Şimdi isim vererek konuştu. Dedikodu Yılmaz'ın Maide yengesinden çıkmış.
Naime.
Her neyse işte. Kadın hastaneye gelmiş. Anlatmış Yılmaz'la geçmişinizi. Millet de bir laf duymaya görsün. Oradan yayılmış herkese.
Naime yenge Adana'ya geldi yani.
Sabahattin'le de konuştum, geldi dedi. O söylemiş herkese.
O zaman Nihal'in günahını aldım.
Maalesef. Tabii ben de Cengaver'e büyük bir hata yaptım. Hem de çok büyük. Ne yapıp edip gönlünü almam şart. Bir tane. Ben de Nihal tamamen suçsuz demiyorum. Seni tehdit ederek konuşmaması lazımdı. Hatalı olduğu çok konu var. Ama dedikodu benden çıkmadı derken yalan söylememiş. O konuda biz haksızlık yaptık. Bak sana şöyle yap böyle yap demeyeceğim. İçinden nasıl geliyorsa öyle davran. Ama ben 40 yıllık dostumu kaybetmek istemiyorum. Cengaver benim çocukluk arkadaşım, kardeşim. Sen de tabii içinden geliyorsa Nihal'in bir gönlünü almaya çalış. Ama içinden geliyorsa.